Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Müslüman kardeşim, Hazreti Adem'in aleyhisselam yaratılışı ve sonrasında yaşamış olduğu hayatı ile ilgili alimlerimizin eserlerinden bazı nakiller yapacağım inşallah. Kur'an-ı Kerim'den bu konuyla ilgili bazı ayetleri nakledeceğim inşallah. Allah Adem aleyhisselamı yaratmak istediği zaman yere şöyle buyurdu. Ben senden bir halk yaratacağım. Onlardan bana itaat eden de olacak, isyan eden de. Onlardan itaat edeni cennete, isyan edeni de cehenneme sokacağım. Sonra Cebrail aleyhisselamı bir avuç toprak getirmesi için gönderdi. Yer Cebrail aleyhisselama dedi ki, senin benden bir şey almandan, beni yaramaz hale getirmenden Allah'a sığınırım. Çünkü Allah benden bir halk yaratacak ve bunlar Allah'a asi olacak. Allah bunlardan dolayı beni cezalandırır dedi. Bu söz üzerine Cebrail aleyhisselam bir şey almadan döndü ve Allah'a dedi ki, Ya Rab, yer sana sığınınca onu sığındırdım. Kendisini zorlamayı uygun görmedim. Bunun üzerine Allah yere Mikail aleyhisselamı gönderdi. Yer ona da Cebrail aleyhisselama söylediklerini tekrar etti. Yer kendisinden bir şey alınmasından Allah'a sığınınca Mikail aleyhisselam bir şey almadan geri döndü. Bunun üzerine Yüce Allah yere ölüm meleğini gönderdi. Yer kendisinden alacağı şeyden dolayı Allah'a sığındı. Bunun üzerine Azrail aleyhisselam şöyle dedi. Ben de Allah'ın emrini yerine getirmemiş olarak geri dönmekten Allah'a sığınırım. Sonra yeryüzünden alacağını aldı. Farklı yerlerden kırmızı, beyaz ve siyah toprak aldı ve bunları karıştırdı. Allah Hazreti Adem'i yaratmaya başladığında melekler şunları söylediler. Allah bizden daha fazla bilgili ve kendisi katında bizden daha şerefli bir halk yaratmaz. Biz o yaratılacak olandan daha bilgili ve ondan daha şerefliyizdir. Cenab-ı Hak Hazreti Adem'in bedenini cennette yarattı. Sonra bir müddet onu kendi haline bıraktı. İblis onun çevresinde dolaşıyordu. İçinin boş ve kendisine malik olamayacak bir biçimde yaratılmış olduğunu gördü ve anladı. Dedi ki, bunu kolayca yenebilirim, ona üstün gelebilirim.
Melekler Hazreti Adem'in ruhsuz cesedini görünce korktular. En çok korkan ise İblis idi. İblis cesedin yanından geçtikçe derdi ki, sen büyük bir iş için yaratılmışsın. Sonra ayağıyla ona vururdu. Vurdukça ceset testi gibi ses çıkarırdı. Sonra İblis şöyle dedi: herhalde sen testi gibi ses çıkarmak için yaratılmadın. Muhakkak sen yaratıldığın şey içinsin. Eğer ben senin üzerine musallat edilirsem muhakkak seni helak edeceğim. Eğer sen bana musallat edilirsen sana isyan edeceğim. Sonra İblis meleklere şöyle sordu. Bu size üstün tutulacak olursa siz ne yaparsınız? Melekler, biz Rabbimize itaat ederiz dediler. İblis ise içinden şöyle diyordu. Vallahi bu bana üstün tutulacak olursa ona isyan edeceğim. Cenab-ı Hak Hazreti Adem'e ruh üfürdüğünde ruh onun cesedinin baş tarafından girdi ve cesedin her yerinde eseri ve kan meydana geldi. Hazreti Adem hapşırdı. Melekler Hazreti Adem'e elhamdülillah de dediler. Bunun üzerine elhamdülillah dedi. Bunun üzerine Cenab-ı Hak Rabbin sana rahmet etsin buyurdu. Cenab-ı Hak Hazreti Adem'e ey Adem ben kimim diye sordu. Adem aleyhisselam şöyle cevap verdi. Sen senden başka ilah olmayan Allah'sın. Bu söz üzerine Cenab-ı Hak doğru söyledin buyurdu. Hazreti Adem Cuma günü yaratıldı ve Cuma günü cennete konuldu. Cenab-ı Hak meleklere Hazreti Adem'e secde etmelerini emretti. Melekler hemen secdeye kapandılar. İblis ise secde etmedi. Nefsi ona kibir ve gurur emretti de büyüklendi ve şöyle dedi. Ben ona secde etmem. Ben ondan daha hayırlıyım. Yaşça ondan daha büyüğüm. Yaratılışça da ondan daha güçlüyüm. Beni ateşten, onu çamurdan yarattın. Ben yeryüzünde halifelik vazifesinde çalıştırıldım. Ben senin yerinde ve göğünde sana ibadet ettim. İblisin aslı cindi. Gökte melekler yanında Allah'a öyle ibadet etmişti ki Allah'a hiçbir kulu öyle ibadet edememişti. Hazreti Adem'in yaratılışına kadar bu şekil ibadet etmeye devam etti. Ancak bu ibadetler İblisin içinde taşıdığı kibir, gurur, azgınlık ve kıskançlık duygularını silemedi.
Cenab-ı Hakk'ın Hazreti Adem'in neslinden getireceği peygamberler sebebiyle Hazreti Adem'e bahşettiği şerefi kıskandı. Hazreti Adem'in çamurdan, kendisinin ise ateşten yaratıldığına bakıp ben ondan hayırlıyım, ben çamur olarak yarattığın kişiye secde etmem dedi ve kafirliğini açığa vurdu. Cenab-ı Hak melekleri Hazreti Adem'e secde ettirdikten sonra Hazreti Adem'e her şeyin, hatta neslinden gelecek kimselerin isimlerine varıncaya kadar bütün yaratıkların ve meleklerin isimlerini öğretti. Sonra bu isimlerin ne olduğunu meleklere sordu. Onlar cevap veremeyince Hazreti Adem'e emretti, o da isimleri meleklere birer birer haber verdi. Hazreti Adem'in bilgi ve keramet yönünden meleklere üstünlüğü böylece gösterilmiş oldu. Allahu Teala Hazreti Adem'e o kadar çok şey öğretti ki, ey Adem, bu katırdır, bu da eşek, hatta çanak çömleğin dahi adını öğretti. Bundan sonra onu muallim bir üstad, hakim bir şeyh eyledi. Allahu Teala ile Hazreti Adem bir usta çırak gibi oldu. Bir mürid ile bir şeyh gibi oldu. Sonra Hazreti Adem'e çeşitli hülleleri, elbiseleri giydirdi. Süslü takılar taktı, tacını giydirip kuşak bağladıktan sonra cennette bir kürsü üzerine oturttu. Konuşmayı da öğretti. Melekleri Adem'in çevresine saf saf sıraladı. Sonra Adem'e şöyle buyurdu. Ey Adem, bunlara her şeyi isimleri ile anlat. Zira meleklerin aczi ortaya çıkmıştır. Melekler Adem'in bildiği şeyi bilmediklerini daha önce itiraf etmişlerdi. Allah'a şöyle demişlerdi. Sübhansın, bizim ne bildiğimiz var. Ancak senin bize öğrettiğin kadarını biliriz. Bundan sonra Adem meleklerin şeyhi oldu. Melekler de Adem'in talebeleri. Hemen her şeyi isimleri ile saydı. Bunun üzerine Adem'in daha şerefli olduğu ortaya çıktı. Adem bundan sonra onların tabi oldukları bir zat oldu. Hazreti Adem kendisi ile sükunet bulacağı bir zevcesi ve oturup konuşacak bir kimsesi olmaksızın cennette tek başına gezip dolaşıyordu. Cenab-ı Hak ona bir uyku verdi, uyudu. Allah Hazreti Adem'e bir acı hissettirmeden sol kaburga kemiklerinden birini alıp yerine et doldurdu. Hazreti Adem uyanmadan Hazreti Havva'yı ondan yarattı.
Hazreti Adem uyandığında baş ucunda bir kadının oturduğunu gördü. Bir kadın ha dedi ve ona sen nesin diye sordu. Hazreti Havva bir kadın dedi. Hazreti Adem sen ne için yaratıldın diye sordu. Hazreti Havva sen benimle sükunet bulasın diye yaratıldım dedi. Melekler Hazreti Adem'in bilgisinin seviyesini anlayabilmek için Hazreti Havva hakkında bu nedir diye sordular. Hazreti Adem bir kadın dedi. Melekler onun ismi nedir diye sordular. Hazreti Adem Havva'dır dedi. O niçin yaratıldı diye sordular. Hazreti Adem o benimle sükunet bulsun, ben de onunla sükunet bulayım diye dedi. Cenab-ı Hak böylece Hazreti Havva'yı Hazreti Adem'e eş yaptı. Cenab-ı Hak yasakladığı tek bir ağaç dışında Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın cennet meyvelerinin hepsinden yemelerine ve cennetin her nimetinden bol bol yararlanıp cennette yaşamalarına izin verdi ve onları iblisin düşmanlığına karşı uyardı. O, yani iblis, sakın sizi cennetten çıkarmasın buyurdu. Hazreti Adem ve Hazreti Havva'ya cennetteki o tek ağacın yasaklanması kendileri için bir imtihandı. Hem kendileri hem zürriyetleri ile ilgili yerine getirilecek ilahi hükmün bir gereğiydi. İblis tuzağa düşürme işine önce ağıtla başladı. Öyle bir ağıtla ağladı ki onları hüzün içinde bıraktı. Hazreti Adem ve Hazreti Havva İblis'e niçin ağladığını sordular. İblis dedi ki, sizin öleceğinize ve içinde bulunduğunuz şu nimet ve ikramlardan ayrılacağınıza ağlıyorum. Bu söz üzerine Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın gönlüne bir tasa düştü, dertlendiler. Daha sonra İblis tekrar yanlarına geldi. Kendilerinin iyiliğini istediğine dair yemin etti. Hazreti Adem yasaklanan ağacın meyvesinden yemekten kaçındı. Hazreti Havva ise hemen yedi. Ve sonra Hazreti Adem'e dedi ki, sen de ye. Ben yedim, bana bir zarar vermedi. Bunun üzerine Hazreti Adem de yasak meyveden yedi. Yiyince avret yerleri kendisine göründü. Halbuki daha önce avret yerini hiç görmemişti. Avret yeri açılınca kaçmaya başladı. Kaçarken bir ağaca takılıp kaldı.
Ağaca beni bırak dedi. Ağaç ise ben seni bırakacak değilim dedi. O sırada Rabbi ey Adem benden mi kaçıyorsun diye seslendi. Hazreti Adem hayır kaçmıyorum ya Rabbi fakat senden utanıyorum dedi. Cenab-ı Hak dedi ki sana cennette bol bol ihsanda bulundum. Orada istediğin gibi yararlan, yararlanmana müsaade ettiğim nimetler yetmedi mi ki haram ettiğim şeyden tattın? Hazreti Adem şöyle cevap verdi. Evet ya Rabbi öyle oldu. <clears throat> Fakat senin izzet sıfatına yemin ederim ki ben bir kimsenin yalan yere senin ismine yemin edebileceğini sanmıyordum dedi. <clears throat> Müslüman kardeşim, buradaki yeminden kasıt şeytanın kendilerini kandırırken ettiği yemin. Cenab-ı Hak sonra şöyle buyurdu. İzzet sıfatıma yemin ederim ki ben seni muhakkak yere indireceğim. Orada geçimini ancak zahmet ve meşakkatle sağlayacaksın. Halbuki onlar cennette istedikleri yerden istediklerini yer ve içerlerdi. Hazreti Adem Cuma günü cennetten çıkartılıp yeryüzüne indirildi. Hazreti Adem Hindistan'a, Hindistan'da Nevz Dağı'na, Hazreti Havva da Cidde'ye indirilmiştir. <coughs> Müslüman kardeşim, az önce naklettiğim konulardan Kur'an'da şöyle bahsediliyor. Hani Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. Onlar orada bozgunculuk yapacak, kan dökecek birini mi yaratacaksın? Oysa biz sana hamd ederek daima seni tesbih ve takdis ediyoruz demişler. Allah da ben sizin bilmediğinizi bilirim demişti. Bakara otuz. Andolsun biz insanı kuru bir çamurdan, şekillendirilmiş bir balçıktan yarattık. Hicr yirmi altı. Allah Adem'e bütün varlıkların isimlerini öğretti. Sonra onları meleklere göstererek eğer doğru söyleyenler iseniz haydi bana bunların isimlerini bildiriniz dedi. Melekler seni bütün eksikliklerden uzak tutarız. Senin bize öğrettiklerinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Şüphesiz her şeyi hakkıyla bilen, her şeyi hikmetle yapan sensin dediler.
Allah şöyle dedi: Ey Adem, onlara bunların isimlerini söyle. Adem, meleklere onların isimlerini bildirince Allah size göklerin ve yerin gaybını şüphesiz ki ben bilirim. Yine açığa vurduklarınızı da gizli tuttuklarınızı da ben bilirim demedim mi dedi. Bakara otuz bir. <clears throat> Meleklere Adem'e secde edin demiştik. İblisten başka hepsi secde etmiş, o ise çamurdan yarattığına mı secde edeceğim demişti. İsra altmış bir. Yine İblis dedi ki, şu benden üstün kıldığını gördün mü? Yemin ederim ki eğer beni kıyamet gününe kadar ertelersen pek azı hariç onun soyunu, neslini kontrolüm altına alacağım. İsra altmış iki. Git, onlardan kim sana uyarsa iyi bilin ki cehennem hepinizin cezasıdır. Mükemmel ve tam bir ceza. Onlardan gücünün yettiği kimseleri davetinle şaşırt. Süvarilerinle, yayalarınla onları yaygaraya boğ. Mallarına, evlatlarına ortak ol. Kendilerine vaatlerde bulun. Şeytan insanlara aldatmaktan başka bir şey vaat etmez. Şurası muhakkak ki benim ihlaslı kullarım üzerinde senin hiçbir hakimiyetin olmayacaktır. İsra altmış dört. Allah, şimdi in aşağı oradan. Çünkü senin orada büyüklük taslamak haddine değil. Hemen çık. Çünkü sen aşağılıklardansın dedi. Şeytan dedi ki, öyle ise bana insanların tekrar diriltilecekleri güne kadar mühlet ver. Allah da sen süre verilenlerdensin buyurdu. Şeytan dedi ki, beni azdırmana karşılık yemin ederim ki ben de onları saptırmak için senin dosdoğru yolunun üzerinde elbette oturacağım. Sonra onlara önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından sokulacağım ve sen onların çoğunu şükredenler bulamayacaksın. Allah dedi ki, yerilmiş ve kovulmuş olarak çık oradan. Andolsun onlardan sana kim uyarsa sizin hepinizi cehenneme doldururum. Araf on bir. Ey Adem! Sen ve eşin cennete yerleşin. Orada dilediğiniz gibi bol bol yiyin ama şu ağaca yaklaşmayın. Yoksa zalimlerden olursunuz. Bakara otuz beş.
Ey Adem! Şüphesiz bu iblis sen ve eşin için bir düşmandır. Sakın sizi cennetten çıkarmasın. Sonra mutsuz olursun. Şüphesiz senin için orada aç kalmak, çıplak kalmak yoktur. Orada ne susuzluk çekersin ne de güneş altında kalırsın. Nihayet şeytan ona vesvese verip şöyle dedi. Ey Adem! Sana ebedilik ağacını ve yok olmayan bir saltanatı göstereyim mi? Taha yüz on yedi. Şeytan kendilerinden gizlenmiş olan avret yerlerini onlara açmak için kendilerine vesvese verdi ve dedi ki, Rabbiniz size bu ağacı ancak melek olmayasınız ya da cennette ebedi kalacaklardan olmayasınız diye yasakladı. Şüphesiz ben size öğüt verenlerdenim diye de onlara yemin etti. Bu suretle onları kandırarak yasağa sürükledi. Ağaçtan tattıklarında kendilerine avret yerleri göründü. Derhal üzerlerini cennet yapraklarıyla örtmeye başladılar. Rableri onlara, ben size bu ağacı yasaklamadım mı? Şeytan size apaçık bir düşmandır demedim mi? Diye seslendi. Dediler ki, Rabbimiz biz kendimize zulüm ettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz. Allah dedi ki, birbirinizin düşmanı olarak inin oradan. Size yeryüzünde belli bir zamana kadar yerleşme ve yararlanma vardır. Orada yaşayacaksınız, orada öleceksiniz ve oradan mahşere çıkarılacaksınız. Araf yirmi. Allah şöyle dedi. Birbirinize düşman olarak hepiniz oradan inin. Eğer tarafımdan size bir yol gösterici gelir de kim benim yol göstericime uyarsa artık o ne sapar ne de sıkıntı çeker. Her kim de benim zikrimden yani Kur'an'dan yüz çevirirse mutlaka ona dar bir geçim vardır. Bir de onu kıyamet gününde kör olarak haşrederiz. Taha yüz yirmi üç. Ey Ademoğulları! Avret yerlerini kendilerine açmak için elbiselerini soyarak ana babanızı cennetten çıkardığı gibi şeytan sizi de saptırmasın. Çünkü o ve kabilesi onları göremeyeceğiniz yerden sizi görürler. Araf yirmi yedi. Müslüman kardeşim, Rabbim sonumuzu hayretsin inşallah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.